Gizem seçmiştik sizlerle birlikte. Bu gizemin geri kalanını yapıyoruz. Şimdi ilk önce para gelmiş. Arayın paracıklarımızı. Evet ve seçmeye devam ediyoruz. Gidelim şöyle. İlk yerimiz ana yer. Ana. Gidelim hadi bakayım. Arkadaşlar burası hep böyle kalacak yoksa yani başka şeyler de mi gelecek? Ay düştüm. Ben şuralardan da geçeyim be. Şöyle seçeyim öyle değil mi? Ah, tabletime ama hoş olmamış. İlk yerimiz mağara arkadaşlar. Gidelim. Hmm. Ay ay çıktım baba. Oh, evet. Şöyle bakalım ama. Ay, şöyle bakalım. Evet, burada değişik şeyler oluyormuş. Ve şey bir tane yere geçmişler, bir tane tavuk varmış ve çiğ. Ama hala burada kamera var diyorlar. Doğru mu ki? Ne tarafta diyor? O tarafta diyorlar ama pek bilmediğim ay şey şöyle çıkalım mağara. Şöyle çıkalım. Nereden geliyor bu horlama sesi? Hayvan horlama sesi ya. Ne oluyor arkada? Bir tane hayvan horlama. Evet, şeyler oluyor ve mağaraya girdiğimde hayvan horlama sesi çıktı. Yurt aldım şöyle. Heh, yurtumu aldım. Bir dakika.
Ve bir kaygısı karakter varmış. O hemen hesabını çalıyormuş. İsmi de burada yazıyor. Ama göremiyorum ki ya. Sansürlü. Arkadaşlar sansürlü bu. Olmaz. Ay. Of, ama ben bulayım. Şöyle bak. Şu herhalde. Şeyin evini. Bu ne yapıyor orada? Yazık bir. Hacker. Ay arkadaşlar pardon. Evet arkadaşlar tekrardan girdim. Yanlışlıkla çıktım. Evet. Hacker. Tamam. Yazdım hacker'ı. Kaç olsun? Tamam. Oo. Böyle birisi var mıymış ya? Hesabımızı çalar mı ki? Bir şeye de bakacağım. Instagram sayfasından. Instagram sayfasından bir bakalım. Ne? Aa, böyle bir. İlk önce şu paylaşmaya bakalım mı arkadaşlar? Oha, futbol sitesi. Hadi bunu kapatayım. Hacker. Farklısı çıktı, buna bakalım. Oo. Bu kim ya? Bu kim? Acaba hesabımı çalar mı bu? Var ya, hesabımı çalarsa yandık arkadaşlar. İlk önce önlem almam gerekiyordu. Önlem almam gerekiyordu.
Evet arkadaşlar, önlememizi aldık. Ünlem. Ee, bunları yapamayım. Evet arkadaşlar, şimdi önlememiz böyle. Bunları yapamayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi. Şimdi ya hep bunu atıyor bu. Evet, önlememiz böyle. Tekrardan göstereyim. Bunları yapamayacağım. Şimdi, şimdi, şimdi heykelin kabul etmesini bekleyeceğiz. Evet. Durun bakalım. Heykel, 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 heykel. Heykel. Nerede heykel? Bu kabul etmedi zaten. Bir tanesi kabul etti, evet. O diğeri. Heykel, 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 heykel. Heykel neredesin heykel? Atayım. Ee, yok. Heykel. Evet arkadaşlar, yaşayacağım. Evet arkadaşlar, yaşıyorum. Ee, altmış. Ya niye böyle uyutuyorum anlamıyorum. Başka bir heykel. Niye başka kabul etmiyor anlamıyorum. Neyse. Önlemlerimizi aldık. Bir önlemimiz. Biraz komik bir önlemimiz var. Evimi sıfırlayacağız. Evet. Olması gerekiyor Matrimony. Evimiz mavi mi oldu? Nasıl lan? Durun arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Tü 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 tü. Arkadaşlar şimdi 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 bir tane bir şey deneyeceğim. Bak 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 bak. Ya da böyle de kayabilir arkadaşlar. T T T T. Ya bir yoruma işte kalem arkadaşlar. Burada kapatmam gerekiyor. Kalırsa hemen size haber vereyim. Bugün çekilişten çekemeyeceğiz maalesef ki. Bay bay.